Selamünaleyküm.
Aleykümselam ya Habibi ve rahmetullahi ve berekatü. Keyfe halek?
Hale hale come to dokuzuncu alan habibi.
Şükran, şükran.
Şöyle bacak bacak üzerine atacağım ama free kick verirsem yok, problem yok.
Frikik vermeyelim. Ben şu an oturumu pek ayarlayamadım.
Yaslandığın zaman gerdirme mi oluyor biraz kumaşta?
Gerdirme oluyor. Çeşitli gerdirmeler var.
dokuzuncu alan programına hoş geldiniz değerli izleyenler. Riyad'dan sonra yine muazzam bir açılışla birlikte karşınızdayız. Bu programda neyi konuşacağız? P M R C'yi konuşacağız. Sevgili Yargıç Tony ile birlikte Regnum Carya'nın şampiyonluğunu konuşacağız. Domine şampiyonluğunu konuşacağız. Loxi kendisini ağacın arkasına atmayı başardı.
Bir bomba gelecek.
Loxi bombasını gönderdi.
Çok iyi bomba.
Loxi'nin attığı bomba Nigma Galaxy'nin de sonunu getiriyor. Bu kostüme girmişken de Riyad anılarından sizlere bahsedeceğiz. Bunlar özel yapım. Riyad'dan geliyor. Ben gelirken kendime de getirdim bunlardan.
Bir hafif sıcaklık olmadı değil şöyle.
Şey bunlar, esnemeli kumaş.
Fark ettim. Yok.
Hocam biz herkese alkış alırız. Bir kere Regnum Carya'ya alkış almak istiyorum. Bu haftanın alkışlanan takımı Regnum Carya. Tony, Regnum Carya kazandı.
Evet.
Güzel de kazandı. Bir günde altı maçın dördünde kazanmayı da bildi. Ne düşünüyorsun?
Yani güzel oynadılar. Hak ettiler. Şu an çok değerlendirme yapamıyorum. Derin nefes alırken sıkıntı yaşıyorum.
Bir yaslan ya, bir şey olmaz Tony ya. Ha şöyle biraz yayıl ya.
He?
Rahat bir değerlendirme yap Tony, buyur.
Rahat değerlendirme yapayım. <laughs> Yani insan ister istemez böyle oluyor ama.
Ben çok rahatım yani. Şu an bununla içinde göstermiyor diye düşünüyorum inşallah. O yüzden bir problem yok yani.
Yani güzel oynadılar. Başarılı taktikler uyguladılar. Skor yükünde de üstün skorlu maçlar her zaman olmasa da galibiyet alırlarken önemli skorlar topladılar.
Vallahi seni bu kostümle analiz yaparken çok ciddiye alamadım ama yapacak da <laughs> yani bir anda bu girişten ciddi moda geçince bir şaşırdım.
Ben de ciddiye alamıyorum şu an.
Hani Arap analiz masasını dinliyormuş gibi oldum.
<laughs>
O zaman şey yapalım. Normal kostümlerimize dönelim.
Olur.
Ondan sonra Regnum'u değerlendirmeye devam edelim.
Hayra geçer hocam.
Şimdi kostüm değiştirme zamanı. Bunun için özel Yargıç Tony dansıyla geçiyoruz. Nasıldı abi?
Şöyle dalgayı alıyorsun. Şöyle.
Yeniden buradayız. Neyi konuşuyorduk? Biz dokuzuncu alanda Regnum Carya'nın şampiyonluğunu konuşuyorduk. P M R C'deki mükemmel performansını konuşuyorduk. Ben değerlendirmek istiyorum izninle. Zaten yayınlar esnasında da onların bütün maçını anlatma şansı bulduğum için takım içerisindeki uyumdan başlamak istiyorum. Çok iyi splitler yapabiliyorlar. Oyuncuların ayrıldıkları takdirde birbirleriyle mesela Loxi White ikilisi bir tarafı tutarken iki kişi bile çok iyi savunma yapabiliyorlar. Takımda bir tane I G L, Tron, tecrübeli. Yanındaki üç oyuncunun, ben sadece yakın savaşlar üzerinde söylemiyorum. Uzak savaşlarda da, yani bütün savaşlarda eğim gücü gerçekten çok kuvvetli. Yani bir noktada bir oyuncunun olduğunu görsünler, onu vururlar ve akıl oyunlarını da çok iyi yapabiliyorlar. Yani sadece düz eğim olarak düşünmemek lazım bunu. Çok zeki çocuklar. Zaten Tron'un bundan birazdan bahsedeceğiz. Son gün bütün takımlar üzerlerine atlarken bir Kameşki planı vardı. Yani takım olarak ben çok beğendim Regnum Carya'nın performansını. Özellikle Loxi yıldızlaştı. Ezel çok iyi destek verdi. P M P L'de zaten Wild'ın biz neler yaptığını görmüştük. E, Tron'un tecrübesiyle, I G L ile birlikte çok farklı seviyeye çıkmış ve çok potansiyelli bir kadro olduğunu söylemek istiyorum. Ama tabii ben şundan da bahsedeceğim birazcık. Orada seninle birlikte de şahit olduk buna. Çok iyi de bir destek vardı arkalarında. Yani Türkiye'den menajerler orada gerçekten ellerinden geleni fazlasını yaptılar takıma karşı. Buna hep beraber şahit olduk seninle birlikte. E, bu güzel desteği de çok güzel değerlendiren dört tane aslan. E, tebrik ediyorum onları. Ve şimdi dört aslan sahneye doğru gelecek.
Eight Arena. P U B G Mobile Regional Clash Champions, Regnum Carya Esports!
Lobinin bence rekabet düzeyi tabii ki bir main turnuva kadar yüksek değildi. M E A bölgesine karşı oynadık orada. Ama lobide de kötü takımlar yoktu.
Yani çok farkı olmadığını düşünüyorum. Ciddi bir fark olmadığını düşünüyorum arada.
Ben de sana katılacağım. Yani sonuçta ne olursa olsun üç tane e, oyuncunun çok fazla bir offline tecrübesi yok diye konuştuk zaten. Bu offline'da oynamak, mücadele etmek e, kolay iş değil. Bunu başardılar. Bence bu şunun sinyallerini verdi. Kişisel yorumumu yapacağım burada. Bu kadro e, bu sezon sonuna kadar ben istikrarlı bir performans göstereceğini düşünüyorum. Dünya Şampiyonası'nda çok iyi işler yapma potansiyelinde bir takım. Senin de yorumlarını merak ediyorum.
Valla ben P M G C'ye kesinlikle gideceklerine inanıyorum. Türkiye Ligi'nden olmazsa da Avrupa Şampiyonası'ndan her türlü ilk beş yapıp giderler diye düşünüyorum. Benim Regnum Carya'nın zaten oyun tarzı benim en sevdiğim oyun tarzı. Yani uzun süre loot'ta kalmayıp işte bir buçuk iki dakikada loot'unu yapıp ondan sonra rotasyonu atıp alan merkezinde önemli bir konum almaları. Yani benim en beğendiğim oyun tarzı bu. Yani bence en iş yapan oyun tarzı da bu. Tabii bazı takımlar çizgi oyununu severler, içeriye vura vura gitmeyi severler ama alan ortası oynamak benim için hani daha iyi bir, iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ya benim en beğendiğim nokta Regnum Carya adına rotasyonların tertemiz olması. Senin rotasyonlar ne kadar temiz değilse onlar tam zıttı tertemizdi.
<laughs> Aklıma ne geldi biliyor musun?
<laughs> Ne geldi?
Vecihi Hürkuş vakası geldi.
Vecihi gibi geliyor Kitsune <laughs> şu anda. Yayını bozmak üzereydik. Konuşamıyorduk. Şu anda.
Yargıç Tony de bizi gülme krizine soktu burada.
Yani düğmelere basıyoruz, bir türlü düğmeleri açar, açar konuma geçiremiyoruz. Çok zor bir andı. Yani o remake'ler üst üste üst üste gelince birazcık bizim de hatlar hafiften yanmaya başladı. Beyne kan gitmemeye başladı o noktada.
Şampiyon Regnum'la alakalı aklınızda ne kaldı Riyad'da anınız?
Çok iyi rotasyon atıyorlar oyunsal olarak. O iyiydi.
Akılda kalan nokta dedin, belki gerçek hayatta dedin ama gerçekten aklımızda oyunları kaldı. Yani çünkü benim son gün dikkatimi çeken bir şey vardı. Çok büyük baskı altında oynadılar ama o baskıyı kaldırmayı başardılar. Üzerlerine atlayan iki tane M E A bölgesi takımı var.
Peki ben ne yaptım? Onu da söyleyelim. Uçak dönüşü.
Uçakta üzerimize atlayan bir takım oyuncusunu yakaladık.
Gangster'lardan.
Gangster'lardan benim fotoğrafım da var. Atarım sana, buraya koyarsın fotoğrafı. Jafar. Jafar kankam. Dedim ki niye dedim üzerimize atladınız dedim. Jafar dedim yani şimdi dedim. Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada affı olmaz.
Biraz, birazcık tabii.
Kalabalıkta yapılan atarın tenhada affı olmaz.
Abi dedi biz dedi bilerek yapmadık. Birinciler diye atladık. Kusura bakmayın. Barış anlaşması imzalamak istiyorum dedi. Ben de böyle geleni kırmadım. Barış anlaşması imzaladık.
Peki ben ne dedim? Thank you for free kill dedim.
O zaman hocam Regnum Carya'yı tebrik ediyoruz. Gerçekten çok iyi performans gösterdiler. Ellerine kollarına sağlık. Bu sezonun geri kalan turnuvalarında da onlara başarılar dileyelim. Ağzına sağlık Tony. Bu hafta dokuzuncu Alan programının sonuna gelmiş olduk değerli izleyenler. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Haftaya dokuzuncu alanda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.